Arkadaşlar merhaba, ben Abdullah Karaman, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün diğer videolarda bahsettiğimiz salep bahçesinin hemen hemen yarısına kadar diktik, hallettik. Yağmurdan dolayı pek de keyifli çalışamadık açıkçası. Bugün cumartesi, bugün güneşli. Sabahtan gene yağıyordu ama 1-2 saat evvelinden güneş açtı. Şimdi andalları açmaya başladım. Son yastıktayım. Yarısını diktim, yarısı son yastıkta. Dikmeye de devam ediyorum. Şimdi hep beraber burada yapılan işlemi izleyelim bakalım. Şunu belirtmekte fayda var. Toprak iyice yumuşatılınca elle de açılabiliyor. İsteyen, dileyen bu şekilde yapabilir. İsteyen elinde bir herhangi bir malzeme, alet de kullanabilir. Ama ben elimle açmayı tercih ediyorum. Toprak yumuşak, nemli. Çok yağmur aldığı için biraz onun şeyi var, etkisi var. Islak biraz. Islak olmasının avantajı salep yumrularını kanallara yerleştirince sulama ihtiyacı hissetmiyorum. Böyle bir güzelliği oldu yağmurun. Şöyle açıyoruz. Bir 7-8 santim kadar bu şekilde andalları açıyoruz, kanalları. İki andal arasındaki mesafe yaklaşık olarak 15 santim. Daha da fazla yakınlaşınca andallar birbirine karışıyor. Çok da iyi olmuyor yani. Evet, bu şekilde. Evet, şöyle. Bunlar da salep yumrularımız bir kısmı. Bu şekilde çimlenenlere öncelik verdik. Bunlar da yeni çimleniyor. Unutmadan söylemek istiyorum şunu. Biz bunları dökme aldık. Tane işi almadık. Ama şöyle bir görüyorsunuz. Aynı zamanda biz de bu ürünü satıcı Çamuru ile birlikte vermiş, satmış. Bu şekilde satmış. Yani 27 kiloydu bu yumru. Sanırım bir 5-6 kilosu bu şekilde toprak. Yani siz de yumru alırken bunlara dikkat edin ki paranız toprağa gitmesin arkadaşlar. Netice itibariyle pahalı bir ürün. O yüzden mesela örnek olarak göstermek gerekirse şöyle bakın. Şimdiki salep yumrusu, dışı toprak. Bu şekilde görüyorsunuz. Bunlar evet bu şekilde. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Satıcıdan bunun gibi, bu salep yumrusu gibi temiz almak gerekiyor. Normal şartlarda bunu her alıcı bilemeyebilir. Bu işe yeni başlayanlar bilemeyebilir. Satan noktalar, satan kişiler, satan üreticiler bu işin biraz da tabii ki etik ve ahlak tarafına da dikkat etmeli. Bilmeyen insanları kandırmamalı, yanıltmamalı. Benim düşüncem bu yönde. Şimdi bunları da andallara dizeceğim. Bunu da yakinen görmenizi istiyorum. Şuradan başlayalım. Bismillah. Bak ısırgan kökleri. Evet. Düzenleyelim önce burayı.
Nisa. Nisa nereden bu? Nisa. Gelsene. Ay bak düştü. Böyle de. İşte orada. Orada, orada, orada. Orada.
Şöyle bismillah. Buradan başlayalım. Evet.
Abla.
Abla. Abla. Abla. Kızım kaçıyor da hep.
Ömer ablanın işi var oğlum.
Ya da ben hangi şarkı oynayayım?
Şöyle.
Görüşürüz.
Salep yumrularını 2 santim arayla diziyoruz. Buradaki mesafe 15-20 santim.
Ya. Birisi bana elma versin.
Filizleri yukarıya gelecek şekilde toprağa yerleştiriyoruz ki yumruya kolaylık olsun filizin yukarı toprak yüzeyine çıkabilmesi için. Diğer türlü de olabilir ama yukarıda olması yan tarafta ya da ters bir vaziyette yerleştirmekten çok daha fark eder diye düşünüyorum. Bu şekilde diziyoruz. Bunları dizdikten hemen sonra üstüne yavaşça kapatacağız toprağı. Evet, birçoğu böyle bu şekilde topraklı ve bazılarının şeyi görünmüyor. Çimlenip çimlenilmediği görünmüyor ama üstüne yapışan toprağın içinde çimlenmiş arkadaşlar. Bu deneme bahçesinin yarısını diktik. Bundan sonraki süreçte kalanını Zeynep Bey takip edecek.
Karadeniz iklimi yağmurlu olduğu için pek sulama gereği de duymayacağız. Ancak yağmur almayan bölgeler için sulama gerektirebilir. Çünkü toprak kuruyunca 7-8 santimin altına kadar inebiliyor. Bu 7-8 santimin altına indiği zaman kuru toprak yumruların gelişmesine zarar verebilir. Çünkü yeteri nemi alamayınca gerekli gelişmeyi de gösteremeyecektir. O yüzden tabii ki Karadeniz bölgesi için geçerli değil. Başka bölgelerde de yapan, bu işle, bu işin tarımını yapan ya da denemek isteyen, bu işe hevesli gönüllü arkadaşlar bunları bilmesinde fayda var. Buna dikkat edilmeli. Ancak bizim bölgemiz 15 günde bir yağmur aldığı için ya da haftaya bir yağmur aldığı için buna gerek yok sanırım. Tabii ki bizi takip edeceğiz. Gerek olursa gerekli önlemleri alacağız. Mesela bazılarında şey yok. Hangi tarafın göz verdiği ile alakalı.